Zirvede su var mı?
Tepe küçük zirve.
Şurası.
Hı.
Evet.
Harika bir manzara. Mis gibi bir hava.
O zaman biz buradan giderken sularımızı da götüreceğiz.
Valla ben de ilk defa gidiyorum yani.
Öyle mi?
Ha, giderken tabii yanımıza alacağız.
Şu çamların görüntüsü müthiş güzel.
Oralarda nerede su gölün su göllerin dibine inersen göllerde var.
Kamera net bir şekilde çekiyor mu? Gölgede kalıyor biraz ama.
Orada yapılacağı için
Evet. Göllerin dibine inecekse.
su bulacak ha.
Tabii.
Hasan Bey, manzara harika.
Buyurun efendim. Şu şeyi göstersene. Bak orası küçük zirveymiş.
Ama işte ben yakınlaştırmayı
Ver bana. Ver bana. Ben şimdi küçük zirveyi göstereyim şöyle şurada. Şurasına küçük zirve dediler. Şu an kamp alanına doğru gidiyoruz. Kamp alanından iftardan sonra kabataslak olarak 5 saatlik bir yürüyüşte Anazar zirveye varacağız. Dinlendikten sonra, güneşin doğuşunu seyrettikten sonra tekrardan 5 saatlik bir yürüyüşte de geri geleceğiz.
çok güzel, çok güzel bir yerde iftarımızı açacağız.
Evet. Şimdilik kapatıyorum.
Ver bana.
Şurada bak sis var. Şu sisi göstereyim şöyle.
Kayalıkları da alsana.
Resmen sis çökmüş.
Güneşin olduğu yeri alıyor mu?
Alıyor, orada sis de var.